Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cipsimize kapak yapacağız. Tabii bunun için babam da bize yardım edecek. Hadi o zaman.
Evet, ne yapacağız şimdi?
Şimdi ilk önce bu gördüğünüz kapağı çıkartacağız.
Evet.
Evet, bir dakika bana bırakın. Bana bırakın çocuklar.
Tamam baba.
Bana bırakın.
Tamam.
Şimdi şuradan şöyle yavaş yavaş
Yapışkanı gitmesin diye.
şu şekilde buradan bunu kurtarıyoruz. Islak mendilimizin kapağını alıyoruz.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Dur. Bir dakika.
Tahminen
Çok sert baba.
evet. Baba.
Evet, ıslak mendilimizi bir kenara koyuyoruz. Şimdi bu gördüğünüz kapak, ıslak mendilimizin kapağı.
Evet. Çok sert.
Burada yapışkanı biraz mevcut.
Evet.
Ama biz yine de şurada yapış, şuralar yapışkanlı değil. Buraya biz ne yapacağız?
Evet.
Çift taraflı bantla yapışkan yapacağız.
Bantla yapıştıracağız.
Evet arkadaşlar.
Yap.
Tamam. Getir bakayım Elanur. Şöyle çift taraflı bandı yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle yapıştırdık.
Evet.
Şuradan bunu keseceğiz.
Kalan kısımları kesiyoruz.
Kesiyoruz. Kestim. Niye ki biz de
Şöyle kestik.
Onu da yapıştırabiliriz.
arkadaşlar arkadaşlar
Biraz da o tarafına yapıştır.
Yapışsın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben oyun oynuyorum.
Bunu yapıştıracağım. Yapıştı.
Bak burada kalp yine
Sen de yap bakalım.
Evet.
yaptım.
Bir miktar da şöyle.
Şurada kalp yok ama olsun.
Şurası biraz yapışkanlı ama burada yapışkan yok.
Kapı burası.
Şöyle şu tarafına şuraya yapıyorum.
Evet.
Yan kısımlarına az olduğu için
Evet. Burası da yapışkan oldu. Fazla kısmını alıyorum. Tamam.
Evet.
Evet. Burada yeterince yapışkan var arkadaşlar. Koyduğumuzda yapışacak. Şimdi şuradan da yapışkanın öteki tarafını çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi her taraf yapışkan oldu. Şimdi bunu arkadaşlar cipsimizin üzerine şöyle yapıştırıyoruz. Bunu niye yapıyoruz biz Elanur?
Böyle. Şimdi ortadan keseceğiz.
Kapağı niye yapıyoruz?
daha rahat yiyebilmemiz için.
Hayır. Hem daha rahat yiyeceğiz hem de cipsimiz yarım kaldığında e, kapatacağız ve ne olacak?
Evet, kapatabileceğiz. Her gün yiyebiliriz yani.
Yani tekrar başka zaman yiyeceğiz.
Mesela yarım kaldığında yiyebiliriz.
Gevşemeyecek. Yani gevşek kalıyor o zaman şey yapınca ne oluyor?
Evet.
Rutubetleniyor. Hava aldığı için yumuşak oluyor cipsler ama şimdi yarım yarısını yedik, kapatacağız. Sonra daha sonra tekrar açtığımızda yine aynı tazeliğinde kalacak. Şimdi bunu biz buraya yapıştırdık arkadaşlar.
Evet.
Şimdi kapağı açıyoruz ve şu içindeki bu kalan kısmı makasla kesiyoruz.
Bakayım sesi bakayım. Ama arkadaşlar şurada anne kayıyor.
Şöyle bir delik açalım arkadaşlar.
Aa, evet sesi görüyorum gibi.
Öyle mi?
Sesi görüyorum gibi.
Evet, şimdi şöyle keselim.
Ben de oturayım.
Makasla
Şöyle anne.
Buradan arkadaşlar buradan kestiğimizi daha rahat yiyebiliriz.
iç tarafını alıyoruz.
Bunu isterseniz bıçakla da yapabilirsiniz.
İsterse.
Evet.
Şöyle.
Ama dikkat edin. Elinizi falan kesmeyin arkadaşlar.
Büyüklerinizden yardım alın mutlaka.
Aynen öyle. Büyüklerinizden yardım alın.
Evet.
Şimdi şöyle
Deneyim
<laughs> alacaksın bir dakika. Şöyle. Şu kenarlarında kalanlar varsa onları da kesip alalım.
Olmazıyım.
Evet.
Hmm.
Şöyle şekilde arkadaşlar.
Tabii.
Arkadaşlar şöyle gösterelim.
Bakın şöyle gördüğünüz gibi şunu kapatalım.
Ama ters çıktı baba.
Yiyeceğimiz zaman ne yapıyoruz?
Açıyoruz.
Açıyoruz. Başlıyoruz yemeğe. Afiyet olsun.
Baba sana aldım ben.
Hmm.
Hı? Çok güzel mi?
Hmm. Hmm.
Videomuz bitti babam.
Evet. Şimdi yeme işlemi bitince kapatacağız. Koyacağız. Daha sonra tekrar açıp yiyebileceğiz, değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.
Gibi.
Elanur veda konuşması yapacağım mı arkadaşlar?
Evet.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Yak atmayı unutmayın.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoş geldin.
Hoşçakalın.